Kimdir bu Nikola Tesla denen adam? Kimilerine göre değeri bilinmemiş bir mucit, kimilerine göre hayal dünyasında yaşayan bir insan. 1856 yılının 9 Temmuz gününü 10 Temmuz'a bağlayan gece yarısında Hırvatistan'ın Smirşen köyünde doğdu. Daha çocukken icatlarına başlamıştı. Bu özellikle küçük ev aletleri yapan annesinden almıştı. 5 yaşındayken ilk icadı olan su çarkını yapmıştı. Zihni diğer insanlardan farklı çalışıyordu. Çok stresli ya da mutlu olduğunda zihninde ışık patlamaları görünüyordu. Okul yılları resim dersleri haricinde çok iyiydi. Hatta öğrenme hızı o kadar iyiydi ki İngilizce, Fransızca, Almanca ve İtalyancayı öğrendikten sonra tüm Slav dillerini de anlayacak kapasiteye erişmişti. En büyük düşlerinden biri uçabilmekti ve çocukluğunda küçük bir uçma makinesi de iyi tasarlamıştı. Acaba günümüzdeki insansız hava araçlarını tasarlamış olabilir miydi? Çocukken yakalandığı bir dizi hastalıktan kurtulabilmek adına kitap okumaya başladı ve bu durum Mark Twain eserleri ile tanışmasına neden olacaktı. Liseden sonra öğrenimine daha yüksek bir okulda Graz Politeknik Okulu'nda devam etmeye başladı ve burada alternatif akım projesinin temelini attı. Derslerde Niagara Şelalesi'nden nasıl elektrik üretileceğini bile düşünmeye başlamıştı. 1878'den 1884 yılında Edison'la tanışana kadar hem teknik ressam hem de telefon operatörü olarak çalıştı. Edison'la tanışınca ona alternatif akım projesini anlattı. Ancak Edison elektrik akımı konusunda farklı düşünüyorlardı. Edison'un projesi ile 2 kilometre uzaklıktaki ampul yanamazken Tesla'nın alternatif akım projesi ile elektrik yüzlerce kilometre uzaklığa ulaşabiliyordu. Bu durum ölümlerine kadar ikisinin bilimsel bir yarışın içine girmelerine neden olacaktı. Laf aramızda bazıları Edison'un Tesla'nın fikirlerinden esinlendiğini ve onun buluşlarını patentlediğini bile söyler. Amerika Elektrik Mühendisliği Birliği önünde müthiş bir gösteri yaparak alternatif akımını daha üstün olduğunu kanıtladı. 1891 yılında Tesla bobinini keşfetti. Bu bobin radyo teknolojisinin temeli olacaktı. 1898 yılında Madison Park'ta içi suyla dolu bir tankın içine yerleştirdiği 1 metre anteni olan bir tekneyi uzaktan kumanda yardımı ile hareket ettirdi. Tüm dünyaya bedava ve temiz enerji sağlamak en büyük hayali olan Tesla, Bunun için Colorado'da dünyanın en büyük verisini kurdu ve ilk insan yapımı şimşeği üretti. Bu şimşek ve oluşan gürültü 40 kilometre uzaklıktaki kasabalardan bile duyulunca Tesla Yıldırımların Efendisi adıyla anılmaya başlandı. Uzaydan radyo ve elektrik dalgalarının kablosuz iletilebileceği fikrini ortaya atmış ve bugünkü kablosuz internetin temelini oluşturmuştur. Yaptığı tüm buluşları kendi çıkarları için değil, insanlığın gelişimi için kullanmaya çalışan Tesla, 1943 yılında Amerika'da bir otelde tek başına uykusunda öldüğünde Amerikan devleti onun tüm çalışmalarına el koydu. Acaba son yıllarda ışınlanma üzerinde mi çalışıyordu? Tesla'nın 86 yıllık ömründe sığdırdığı 700'den fazla patentli icadı bulunmaktadır.